Hairlife'ten herkese merhabalar. Şimdi son anda iş yerine geldiğimde Oğuzhan kardeşimle görüştüm. Aydın'dan geldin sanırım.
Evet.
Şimdi Oğuzhan'ın saçını ben kesmedim. Kim kesti saçını?
Kamil Bey.
Kamil Bey kesti. Yanlarına dönelim şöyle. Gördüğünüz kesimi yoğunlukta 130 yoğunluk, yani gayet yoğun. Öbür tarafa dönün. Şu arkayı da gösterebilir miyiz fazla şey yapmadan? Evet, biraz daha gel böyle. Evet. Görüyorsunuz. Saçsız halin var mıydı?
Evet.
Fotoğraf olarak.
Evet.
Gösterebilseydik iyiydi. Gösterebilir misin? <coughs> Şimdi Oğuzhan, o bu kadar mı? Evet. Şöyle ekrandan gösterelim. Gördüğünüz gibi Oğuzhan'ın ne zamanki resmin bu?
Bu birkaç gün önce.
Evet. Bu resmi bana atarsın.
Bir, tamam.
Evet.
Tabii ki.
Şimdi burayı nasıl tercih ettin? Nasıl karar verdin buraya?
Buraya yaklaşık zaten saç sorunum askerden sonra başladı. Yani genetik dökülmeler.
Bu arada 28 yaşında.
Evet. Evet.
Göstermiyor yaşını, daha genç gösteriyor.
Evet. Askerden sonra işte dökülme başladı ve her bir geçen yıl daha da dökümler arttı.
Hı hı.
Bu zaten dökülme
Hairlife'ı nasıl buldun? İnternetten buldun. Kim tavsiye etti?
Hairlife'i YouTube'da,
Neden tercih ettin yani?
yani şimdi şöyle YouTube'da gezerken gördüm ve evet, YouTube'da gezer.
Ha, YouTube'dan. Hı hı. Demek ki ben YouTube'a biraz daha anlatım, bilgi videoları atmam gerekiyor demek ki. Daha fazla, değil mi?
Evet. Yani iyi oldu bence. <laughs> Ben işte videoları seyrettim.
Peki nasıl karar verdiniz? Videoları seyrettiniz.
Ben kendim doğrucu olduğum kadar da sizi de doğrucu olduğumu inandığım için buradayım.
Tamam. Günün cümlesi. Allah iyilerle beraberdir. Doğrularla beraberdir. Kim yanlış iş yapıyorsa bir defa yapar, iki defa yapar, üçüncüde mutlaka başına bir şey gelir. Zaten biz bunu anlattığımızda insanlar başka yorumlar da yapıyorlar. Evet, doğru iş yapan her zaman helal rızkla güzel kazançlar sağlar. İlla zengin olmak önemli değil, illa sosyeteye girmek önemli değil.
Evet.
Önemli olan insanları mutlu etmek. Şimdi biraz daha şöyle yanaşalım, kadrandan çıkmayalım. Oğuzhan'ın saçını ben kesmedim. Şöyle bazen yorumlar duyuyorum. Mustafa Kemal Bey benim saçımı kesti. Mustafa Kemal Bey benim tasarımımı yapsın. Benim herkese yetişmem imkansız. Ankara'da da ofisimiz var. Dolayısıyla bize gelenlere ben hizmet veremem herkese. Yani Oğuzhan'a da ben teslimat yapmadım. Kesimini Kamil Bey yaptı.
Evet.
Ben hiç görmedim. İlk defa saçı yapıldıktan sonra görüyorum. Tasarımda da görmedim sizi.
Evet. Ben Yani ilk geldiğimizde siz yoktunuz.
Tanışmak istediğini söyledi.
O zaman da söylemiştim hatta.
Evet.
Yoktunuz. Şimdi
Nasip tesadüfen oldu. Ben geldim bir kahve içip sonra resmi işlerime bakacaktım.
evet.
Bu arada yurt dışı işleri bende, reklamasyon işleri bende, tanıtımlar bende. Diğer işleri bütün toplamda 35 kişilik ekibimiz yapıyor. Oğuzhan Bey kardeşim benimle tanışmak istediği için ben bir emrivaki yaptım. Hadi gel dedim, bir çekim yapalım seninle. Şu güzel saçlarını gösterelim dedim. Gerçekten tam yüzüne uygun güzel bir model olmuş. Gençsin zaten.
Evet.
Yani her modeli hemen hemen kaldırabilecek bir yüz hatlarına da sahipsin. Ne hissettin ya, onu konuşalım. Yani ben kendimi övüp duruyorum durmadan.
Yani şimdi
Ne hissettin? Ayna açıldığında ne hissettin? Aynayı kapatıyoruz işlem yaparken. Sonra işlem bittiğinde açıyoruz. Ne hissettin? Onu bize şu anda yaşar mısın?
yani 8 yıl 9 yıl önceki halim neyse bir an yani 8-9 yıl öncesine gittim.
Peki. Bu da günün sözü.
Yani öyle oldu.
Başladı, bitirdi, mutlu oldu.
Evet.
Tabii ki neyi tercih etti? Doğruluğu tercih etti. Biz neden doğruyuz? Neden? Nasıl doğruyuz? Nereden anlıyorsunuz? Nereden anladınız doğru olduğumuzu? Çünkü her konuda YouTube'daki açıklamalarımın hepsi nettir ve hiçbir şekilde ticari açıklama yoktur. O açıdan insanlar benim bu açıklamalarımı fark ediyorlar. Ticaret ikinci plandadır. Tabii para kazanıyoruz. Paranızı aldık değil mi?
Evet.
Tamam ama saçı da yaptık.
Evet.
Nasıl yaptık? Doğru yaptık. Kendi size ait olan saçı yaptık. Ne kadar beklediniz bu arada? Bakın bu da çok önemli. Ben bizzat söylüyorum. Ya diyor ki bir ay iki ay beklenir mi? Gel biz sana hemen saç yapalım. Ne kadar bekledin? Doğru söyle, net söyle. Zaten doğrucusun.
Yaklaşık yani şimdi geçen sene Aralık 9-10 gibi geldik. Yani şu anda bugünden itibaren yaklaşık bir 6 ay oldu herhalde.
Eyvah eyvah.
7 ay oldu herhalde.
Neden? Neden? Koronadan dolayı oldu.
Evet, evet.
Normalde bizim teslimat süremiz 3 ay ile 3,5 ay arası. Çünkü bir protez saçın gerçek yapım süresi budur. Kim bir günde, 5 günde, bir haftada, işte bir ayda saç yapıyorsa bilin ki o size ait değildir. Bunu da belirtelim. Yani bunu bizzat üstüne basa basa söylüyoruz. Aradaki fark nedir? Kişiye özel protez saçlarında böyle kaliteli saçlarınız oluyor. O zaman da kesildiğinde saç kaliteli görünüyor. Yani hazır kalıplarda da. Aslında hazır kalıp saç demek defolu saç demek. Bazı firmalar 100, 200, 300 tane saç siparişi veriyor fabrikalara. Ondan sonra o fabrikada saçlar yapıldıktan sonra fabrikaya geri geliyor. Fabrikaya geri geldiğinde saçları beğenmeyen firma fabrikaya geri gönderiyor. Onlar defolu saçlar. Onları kime satabilirlerse satmaya çalışıyorlar. Kameraman arkadaşımız gülmeye başladı. Süre mi doldu? Bir problem var bilmiyorum ama konuşmamızı sonlandıralım. Aydın'a buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Çok müşterimiz var, üyelerimiz var Aydın'da.
Tanışma bayağı şey oldu. Hani video ile birlikte oldu. Memnun kaldın mı? Mustafa abinle tanışmaktan.
Evet.
Tamam. Bir de resim alırız.
Olur tabii ki de. Bir de şöyle bir şey var. Yani Aydın merkeze, Aydın Çine merkez.
Öyle mi? Tamam.
Çine merkez.
Bunu niye özellikle belirtiyoruz? Mesela ben Rize Pazarlıyım. Rizeliyim demiyorum, Pazarlıyım diyorum. Sanki çok önemli bir şey ama önemli olan vatanımızı ayırmamak, sevmek, tek bayrak altında yaşamaktır.
Evet.
Irkçı değiliz ama herhalde Aydınlı değilim.
Yok yok. Tabii ki de hayır hayır, tabii ki de Aydınlıyız hepimiz de.
Öyle bir şey mi bu?
Yani yok, hayır hayır.
Bir özelliği var mı buranın?
Yaşadığım yeri söylemek istedim sadece.
Seviyorsun.
Yani kendi yaşadığım yeri seviyorum yani.
Çok seviyorsun. Mesleğin ne bu arada?
Mesleğim erkek kuaförü.
Hayda, vallahi bilmiyorum. Erkek kuaförü müsün?
Evet.
Tamam. O zaman şöyle meslektaşız yani.
Ama evet, ama şöyle bir şey de var. Yani normalde başka bir iş şu an çalışıyorum. Boş zamanlarımda tekrar erkek kuaförlüğü yapmaya çalışıyorum yani.
Ha tamam, şimdi oldu. Normalde bıraktın yani.
Yani normalde bıraktım. Yani 3 yıl 4 yıl oldu.
Yani ara ara yapıyorsun.
Yani boş zamanlarımda yani elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Yani zamanım oldukça.
Bu videoyu sonlandırmadan önce hemen bir şey ifade edeceğim. Dün bir kadınla görüştüm. Saç problemli bir kadınla görüştüm. Dedi ki ben kuaförüme danıştım dedi. Protez saç için şöyle böyle söylüyor dedi. Dedim ki kuaför arkadaşınıza selam söyleyin. Kimse zaten terzi terziyi beğenmez, kasap kasap beğenmez. Kuaför kuaförü beğenmez. Meslektaş olduğumuz için gerçekten memnun oluyorum ama biraz da irkiliyorum çünkü çok biliyoruz. Kimse kimsenin işini beğenmediği için ben 30 yıldır bu sektördeyim. 30 yıldır ülkemizde Türkiye'ye yani ülkemize getiren ilk kişilerden biriyim, ilk kişiyim. Protez saç, ilk protez saç uzmanıyım. <laughs> Cümleler birbirine girdi ve o günden bugüne ben hiçbir kuaförü arkadaşımı fikir olarak çok memnun edemedim. Çünkü kendimizi hepimiz çok farklı zannediyoruz. Ama tabii bu herkes için geçerli değil. Protez saç yöntemi saçsızlıktan kurtaran bir yöntemdir. Acısız ağrısız bir yöntemdir. İnternet üzerinde, YouTube'da, Instagram'da birçok videolar bulunmaktadır. Birçok da bilgi videolarında bulunmaktadır. Hepsini teker teker izlemenizi öneriyorum. En doğru cevapları sadece benim videolarımda bulabilirsiniz. Çünkü ben yalan konuşmuyorum. Bunu anlayacaksınız zaten videoları seyrettiğinizde. Veda edelim. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Son kez var. Son gibi ben buraya dediğim gibi yani gelmek istedim. Size sözlerinize özellikle hayran olduğum için geldim.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Sizi yani sizin kendi şahsınıza özellikle.
Çok teşekkür ediyorum. Normaldir.
Ve Hairlife için.
Normaldir çünkü doğru insanlar söylemeye korkuyorlar. Bazen kadroma da söylüyorum. Mesela bu ara saçım ne zaman gelecek, saçım ne zaman gelecek diye çok yoğun sorular var.
Tabii çalışan arkadaşlar da korkuyorlar. Bazen telefona çıkmıyorlar, sonra telefona çıkıyorlar falan. Diyorum ki korkmayın, doğruyu söyleyin. Koronadan dolayı her şey erteleniyor. Er ya da geç saçınız yapılacaktır. Kötü niyetli olanlar başka şeye çeviriyorlar. Onlarla da hiç ilgilenmiyorum. Kötü niyet ile bize yaklaşanlara biz de cevabını vereceğiz. Tabii videoyu böyle sonlandırmıyoruz. Her günümüz dünümüzden daha güzel geçsin. Allah ülkemize yardım etsin. Allah İslam'a yardım etsin. Dünyamız koronadan kurtulsun. Dualarımız böyle. Birçok insan vefat etti. Allah hepsine rahmet eylesin. Geride kalanlara da Allah sabır versin. Burada bir çalışan arkadaşımız da annesi vefat etti. Ona da Allah sabır versin diliyorum. Allah rahmet eylesin Birgül kardeşimize. Bunu da eklemiş olduk. Ve veda etmeden önce bir ricam daha var. YouTube'da lütfen beğenilerinizi sunun. Çünkü beğeni listesi görünmüyor. Çekinmeyin, abone de olabilirsiniz. Instagram'da da keza aynı şekilde. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.